Ağlama teyzem, ağlama, ağlama. Bulduk.
Bir taraftan teselli ettiler, diğer taraftan Kur'an-ı Kerim'i temizlediler. Mehmetçik yaşlı kadının yüzünü güldürdü. Yürekleri ısıtan görüntüler Kastamonu Bozkurt'tan. Bingül teyze sel felaketinde evini kaybetti. Ama onun aklı eşinin hediye ettiği 35 yıllık Kur'an-ı Kerim'deydi.
Ağlama teyzem, ağlama, ağlama. Bulduk. Bulduk, ağlama.
Mehmetçik kalbi yaralı Bingül teyze için kolları sıvadı. Kur'an-ı Kerim'i buldu, yaşlı kadına teslim etti. Bu görüntülerde Sinop Ayancık'tan. Sel bölgesinde bir taraftan yaralar sarılıyor, diğer taraftan da minik kalpler unutulmuyor. Tıpkı bu çocuk gibi.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Gönüllülerden hediyesini aldı. Mutluluğu ise görülmeye değerdi.
Çok güzel. Anne gitti geldi.